Yeni bir videoyla sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın 66. bölümü ikinci fragmanı yayınlandı. Ben size hem fragmanda olmayan hem fragmanda olan sahnelerden bahsedeceğim. Seyran'a işkence yapıp videosunu çekip Ferit'e yolladılar. Aynı zamanda Seyran'ın saçını kesip kanlı bir mendile sarıp gönderdiler. Seyran'ın mendil de derken yani Seyran'ın üzerindeki gömleği parçaladılar ve o bir parçasına Seyran'ın saçını kesip koydular. Öyle Ferit'e gönderdiler. Ferit aslında Ferit'e de değil de Hattuç'a bir göndermeydi. Yani sen bana bunu yaptın, ben de senin yeğenine bunu yapıyorum. İntikamım çok kötü olacak diye böyle bir şey yaptı. Ayrıca bazı spoilerde Seyran'ı kireç suyuyla sırtını yakıyorlardı. Bazı da bana gelen bilgilerde de mum suyuyla, Seyran'ın mum suyuyla, mumu suyuyla sırtına yakacaklar. Bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Bu yüzden kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.